Arkadaşlar, merhaba gençler. Ee, geçen bölümde bildiğiniz üzere e, bayağı bir elitre falan aldık. Bunların hepsini de onarım bastım. Şuradan göstereyim onu da. Video dışı farm yaptım arkadaşlar. <laughs> Burada onarım köylüm vardı. Yanlışlıkla yaptım onu da, iki üç tur çevirdim. Zümrütleri de bu arkadaşlar sağ olsun buralardan aldık. Bundan sonra bir, iki, üç, dört, şunda zaten vardı. dört tane, üç dört tane falan şey aldım. Ee, onarım büyüsü alıp bastım direkt sete. Birkaç tane daha alacağım. Hepsine basacağım daha doğrusu. Şimdi demir farmı yapacağız. Şuraya bunu da göstereyim. Şöyle bir yer hazırladım. İnşallah yeter bu. Altı biraz sıkıntı ama yani sıkıntı dediğim sadece e, buraları doldurdum. Yani altın fazla dolmadı yani, öyle söyleyeyim artık. Bu videoda biraz e, farm odaklı çalışacağız. Öyle söyleyeyim yani daha doğrusu. Şunu da koyayım ısınsın, lazım oluyor. Onun haricinde e, ben sizi hiç sıkmayayım. Bütün malzemeleri topladıktan sonra ki bildiğiniz üzere birkaç şalkır getirmiştik. Bir de ben e, sürüm değiştirdim ve verimlilik dört, iki tane verimlilik dört e, şeyi bulmuştuk hatırlarsanız. E, Stronghold'da, kütüphanede büyükte bulmuştuk. Maalesef onlar gitmiş. İsim etiketlerim vardı burada, onlar gitmiş. Onun haricinde e, diyalarım, ya chest'te olan her şey gitti abi. Şunlar falan yani Allah'tan yanımdaydı ki hiçbir şey olmadı. Bu kadar. Ee, ben sizi sıkmayayım. Hızlandıra hızlandıra e, bütün malzemeleri toplayıp ve farmın yapımına geçelim. Evet, geldik. Bütün malzemeler bu kadar ama benim bir isim etiketine ihtiyacım var. Onların hepsi silinmiş. Benim etiket, isim etiketi bulmam lazım.
Şimdi demir farm bitti. Bu zaten bunu atmama gerek yok. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Şuraya bir tane şey koydum. Zombi koyuyorsun. Ee, isim etiketini basıyorsun abi kaybolmaması için. Sonra ne oluyor lan? <laughs> Oğlum lavda öleceksin lan. Bunlar ara sıra böyle oluyor. Burada spamlanıyor direkt. Ara sıra dışarıda spamlanıyor. Burada bir yerde spamlanıyor. Mecburen ge- gelip kesmek zorunda kalıyorum. Bu şekilde. Demir farm bu şekilde.
Hız kaybetmeden totem farmı.
Bu arada bıktım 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 şöyle kazmaktan bıktım. Hadi taş farmı yapalım. Abi neden bir mob farmı yapmayayım ki? Değil mi? Hadi mob farmı yapalım.
Bu arada diğer farmları yaparken şey yapmıştım. E, kar biyomuna gitmiştim. Gast için. Gast büyütecektim. Böyle bir şey buldum. İskele falan lazım oluyordu. Onlardan alayım dedim. Buraya diktim. Daha şuraya da diktim, karşı tarafa. İkinci olarak e, bunları yaptık abi. Demir farmımız okey. İkinci lazım olacak en önemli şeylerden birisi e, bir fırın sistemi olduğunu düşünüyorum. Yakıt kullanmıyorum. Yakıt yerine lav kovası yetiyor zaten. Onları da burada depoluyorum. Şunları da göstereyim. Şöyle hepsi dolu mu lan? Aynen hepsi dolu. Şunu da bir tur çalıştırayım. İşte e, buraya eritilecek şeyi atıyoruz. Buraya geliyor. Bu buradan geliyor böyle bu şekilde. Hepsini dağıtıyor abi otomatik bir şekilde. Hepsi de burada toparlanıyor, depolanıyor. Ee, ondan sonra başka ne anlatabilirim bunun için? Ha, kovaları da buradan bir tane kovalar da otomatikman buraya geliyor. Buradan Nether'a gidip doldurup geri geliyorum. Zaten lav kovası bayağı da bir yetiyor abi. Bunlar da bu şekilde. Ee, üçüncü olarak şey göstereceğim. Bir dakika. Raid farmı yapmıştık. Onu da göstereyim şu şekilde. Burada hatta detaylıca anlatayım. Ee, baskını başlattığımız zaman abi bütün e, hani şu yerleşik yerler olmadığı zaman onu da çankları ikiye alıyorum abi. Buralar olmuyor. Mecburen burada spawnlanıyorlar. E, burada spawn olamıyorlar. Cam var. Camda da spawn olamıyor moblar. Mecburen burada spawnlanıyor hepsi. Ondan sonra şu aşağıda bir tane şeyimiz var. E, köylümüz var. Nerede o? Şurada. Heh. Şu köylü var. Kafasında şapkası olan köylü. Bunu köy olarak algılıyorlar abi. Buradan spawnlanıp bunu öldürme merakıyla buraya atlayıp düşüyorlar. Neden? Çünkü salak bunlar. Her neyse, burayı da göstereyim abi. Buraya geliyor. Ben buradan tak tak vuruyorum. Bu arada şu bunları neden koydum? <laughs> Ee, bir sıkıntı yaşadım. Direkt burada spawnlandı bütün hepsi. Ölüyordum yani az da. Şeyim de yoktu, totemim de yoktu. Bunların hepsi bu şekilde. Ayrıca bu arada zümrüt ve kızılta-, kızıltaş veriyor bize. Anında sağlık iksiri falan veriyor. Yani çok verimli olmasa da, hani çok şey olmasa da, e, ömrümün sonuna kadar yetebilecek bir ölümsüzlük totemim var burada. Ayrıca şuraya da koydum üç beş tane. Ee, bu da bu kadar. Anlatmaya fazla gerek yok zaten, bunu biliyorsunuzdur. Çok hani az verimli de diyebiliriz. Onun haricinde, e, bunları tabii yaparken, oradaki, e, raid farmı yaparken aşırı derecede, hani neredeyse hemen hemen bütün farmlarda, bütün farmların yüzde doksanında yapı bloğu kullanılıyor. Yani güzel gözükmesi için. Onun dışında burada, e, bir kırık taş farmı yaptım. Buna basıyorsun, şuna bir batana basıyorsun. Burada saçma bir şekilde bu çoğalıyor burada T N T. Ama çok fazla ses var. Bir dakika, bir dakika. Çok ses var. Bunu şöyle alayım. Heh.
Bunların içine e, suyla dolduruyorsun yaprakların. Otomatikmen şurada lavlar falan var zaten, görüyorsunuz. Direkt taş yapıyor. T N T'de e, eş zamanlı olarak bunları kırıp buraya gönderiyor. Böyle zaten görüyorsunuz. Bu aşırı verimli bir şey. Şöyle göstereyim yani. Bu şekilde hepsi doluyor abi. Buralara gelmesi için, buralara gelmesi için şu hunilerin dolması lazım ki artık bunlar almasın. Mesela şurası alıyor. Aynen. Al abi, buradakini buraya at. Tamam. Artık o almayacak. Direkt otomatikman buraya geliyor bakın. Bu da bu şekilde aşırı verimli. Hani saatte kaçtı? yedi bin mi, sekiz bin mi, yetmiş bin mi? Öyle bir şey veriyor ya. Saatte yetmiş seksen bin kırık taş veriyor bize. Benim biraz fazla kırık taşım var, o yüzden bunu kapatacağım. Çok da önemli değil yani ama. Bunu sadece buraya basıyorum, bitiyor. Birkaç kere daha patlayacak. Bitti. Durdu yani. Yani istiyorsa içinde patlasın. Hiçbir şekilde e, bir şey olmuyor. Şurada e, bu şeyler gibi, e, ağaçlar gibi oraya da koydum, içi su dolu. Onun haricinde bir tane mob farmımız var. Aşırı verimli çalışıyor bu arada o da. Onu ezbere yapmaya çalışıyordum. Sonra yanlış yaptığımı fark ettim. Ee, videosunu izleye izleye yaptım artık. Yapacak bir şey yok. En yukarıya da bir tane A F K alanı yaptım. Buraya geliyorsun abi. Kafayı vurmayalım. Burada en yukarı çıkıp A F K kalıyorsun da şu müziği sesini açayım biraz daha. Çok oldu. Pardon. Şimdi bunlar bu şekilde otomatikmen, e, su koyup çoğaltabiliyor bu arada. Yani otomatikmen su koyuyor. Abi bırak artık. Aa, çıkamıyorum. Heh, tamam. O da burada. Bir, e, zamanlayıcı yaptım abi buraya. Bak mesela suyu kapattı. Zamanlayıcı geçiyor. Buraya kadar geldi. Suyu tekrar açacak buraya gelince. Bak bir daha suyu açtı. Bütün moblar, burada spawnanan bütün moblar aşağıya doğru düşüyor şu şekilde. Bak şimdi bir kere daha açacak. Aç artık. Ha, açmış, okey. Evet, bu şekilde hepsini aşağıya düşürüyor. Aşağıdaki yerden de onu detaylıca göstereyim şöyle. Göstermeyeyim, boş verin. Elytra beni öldürür ya. Buraya geliyor. Kamp ateşi var zaten. Otomatikman hepsi ölüyor. Burada depolanıyor hepsi. Baksana abi ne kadar şey geliyor. Çok aşırı verimli bir şey ya. Şuradan Mesela burada bir on dakika kadar A F K kalmıştım. Bundan önce beş dakika kadar A F K kaldım ve şu kadar fişek yaptım. Bir de şurada da var. Artı bir on, on, on üç on beş dakika daha kadar kalmıştım. Hani barutları görüyorsunuz abi. Bu bana sonuna kadar yeter. Öyle söyleyeyim artık. Buradan da evimize gidebiliriz. Bunların hepsini yaptık. Fakat benim bir şeye daha ihtiyacım var. O da tabii ki, e, X P farmı, yani Enderman farmı. Onu da, e, şöyle yapacağız. Benim karpıtım yok. Daha doğrusu, e, hiç şeyim yok. Yünüm yok. Zaten bu, e, fırınları falan da onun için yapmıştım. Bu blokları falan onun için ısıtıyordum. Bu niye burada? Ha, bunu ara sıra gelmiyor değil mi? Okey. Ha, sonda. Ha, bitmiş. Okey. Okey, şunları da alayım. Şunları da koy ya. Almadım mı? Ha. Bunları koyayım, tekrar pişsin bunlar. Bunlar da artık çok mu fazla oldu ya? Şu, bu şalkının içine koyayım bunları da. Çok fazla olmaya başladı çünkü. E, altmış iki tane kart üretebildim ve yünüm yok. Artı yün içinde, e, birkaç buğday topladım şeyden. Başka bir köye gidip. E, bu kadar mı? Hadi be. Evet, bu kadar. Oraları da buradan şey yapıyorum artık. Bir tane yün şey yapacağım. Ondan sonra yün farmı yapmayı düşünüyorum her renkten. E, bu boşta kaldı. Neyse abi, şunları da alayım. on iki. Sen de ver. Tamam, bu kadar. Kaç oldu? on beş oldu. Şöyle yirmi tane daha. Yaklaşık iki stack kadar, eee, şey alacağım, beyaz halı alacağım. Bunların hepsi Enderman farmı için abi. Bunu da şuraya koyayım. Eee, daha sonra Enderman farmı dediğimde hani, e, hiçbir işime yaramayacak. Pardon, çok işime yarayacak. Çünkü, e, kılıcımda bir onarım yok. Onarımı da zaten şurada, e, köylerden almıştım. Her şeye de onarım var. E, sadece balta ve kılıçta onarım yok. Baltada hatta hiçbir şey yok. E, bütün mesela küreğimde servet üç var. Pardon, e, verimlilik üç var. Bunun neden servet şey, e, verimlilik beş olmasın? Ya da ne bileyim kılı-, e, kazmamda aynı şekilde verimlilik dört var. Bunların hepsini verimlilik beş yapacağım. İşte buna darbe beş, verimlilik beş, e, işte ne basılıyorsa bunların hepsini basacağım abi. E, onun içinde zaten kitaplar var burada bir dünya. Ne çıkarsa abi, biraz da lapis kasacağım mecburen. Evet, lapisim yok. Tabi bunların hepsini Enderman farmını yaptıktan sonra yapacağım. O zaman yavaştan farmın yapımına geçelim.
Merhaba, merhaba, merhaba. Tekrar ben. Şimdi abi eee, şey çok uzaktı. Eee, neydi o? Stronghold çok uzak. Gerçekten çok uzak. Benim hatırlıyorsanız şöyle bir şey yapmıştım ben. Buradan bir geçeyim. Eee ilk portal. Buradaki direkt evin dibinde. Hatta ben bu uyuyayım ya. Eee, buraya bunu yapmıştım da ben dedim neden hani eee, portalları birleştirmiyorum? Ben de böyle bir şey yaptım nedense. Çok eee, şey geldi, mantıklı geldi bana da. Buradan çıkıyorum abi. Zaten önümde direkt e, şu ad, ismini unuttum. Bura var. Hemen şurada da Stronghold'a giden ikinci portalım var. Aşırı yakın. Böyle bir şey yaptım. Yani güzel oldu bence. beş buçuk saat fişek atmaktansa böyle bir şey yapayım daha mantıklı. Hani o kadar fazla uzakta yok. bin bin beş yüz blok kadar vardı ama yine de e, böyle bir şey yapmak daha uygun geldi benim için. Enderman farmımız bitti. Hemen onu göstereyim. Şöyle gidebilirsem, biraz fazla attım. Şurada ha, şarkılarım vardı. Almışım. Okey. Farm bitti. Farm'a şöyle bir şey yaptım bu arada. Onu, da, onu göstermek için aslında şey yapıyorum. Zaten biliyorsunuz buradaki her şeyi. Böyle bir büyü odası yaptım kendime. Ee, şunlarla doldurdum. Artık şurada örslerim var. beş tane örs vardı. Bir tanesini kırdım büyü basa basa. Kalanları da burada. Ekstradan şurada bastığım büyüler var. Ee, hani olur da bu örsler de kırılırsa iki stekte demir koydum. İşte lapis kastım biraz, ondan sonra e, Stronghold'dan çaldığım kitapları da buraya koydum. Tabi yüzde seksenini falan yedim, heba ettim tabi gerçi ama. Şimdi burada e, yaya ya da arbalete basacağım büyüler var. Saplama beş, güç beş, alev, hızlı çekiş falan filan geldi. Bu servet iki boş. Hepsine servet üç bastım çünkü. E, burada üçlü mızrağa basacağım şeyler geldi. Sadakat üç, girdap. Yemleme ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Oltaya takılıyor sanırım bu, basılıyor, bilmiyorum ne oluyor. Ezici dört bildiğim kadarıyla e, neydi o ya?
Bu Trail Chambers'tan elde ettiğimiz o ismini bilmediğim, ha topuz topuz topuza basılıyor diye biliyorum. Bunları zaten gerek yok. Çünkü hatırlarsanız elmas küreğimde e, servet iki vardı, verimlilik üç vardı. Onu verimlilik beş yaptım, servet üç yaptım. Onun haricinde baltamda hiçbir şey yoktu. Servet üç, verimlilik beş, kırılmazlık üç, onarım bastım. Aynı şekilde kılıcımda darbe dört vardı. Darbe beş, darbe beş yaptım. Süpürücü kenar üç yaptım. Alevden çehre koydum. Hiç e, koymayacaktım. Alevden çehreyi basmayacaktım ama hani ne bileyim bu yemek altına buçuğu bulana kadar, hani o köylüleri falan yapana kadar e, hani şeyle pişirmeyle falan uğraşmayayım diye alevden çehreye bastım. Onun haricinde ganimet üçü bir türlü çıkaramadım şurada. Çünkü yarım saat bir, hatta yarım saat değil bir saat falan uğraştım. Onu da yapamadım. Ganimet iki çıktı. Buna da şükür derken e, Ganimet ikiyi bastım. Kırılmazlık üç onarım basıldı. Artı Netherite kazma yaptım. Bir tane külçem vardı zaten, onu yaptım. Onun haricinde verimlilik dördüm vardı. beşte değiştirdim. Bunun haricinde kazmaya başka hiçbir şey yapmadım. Ee, onun haricinde biraz daha deneyeceğim bu arada kırılmazlık güçleri falan. Hani çakmak olsun, makas olsun, ee, başka şeyler olsun. Hani büyü basılan her şeye. O topuz falan da alacağız. Topuzlu üçlü mızrağı da alacağız. Onları basacağım. Onları da e, için bir şeyler daha yapacağım ama yoruldum ya. Kaç tane farm yaptık abi, yeter. Gerçekten yeter. Son bir tane daha farm yapmayı düşünüyordum da. Onda çok da ihtiyacım yok yani. Odun farmı yapmayı düşünüyordum. Ona da çok ihtiyacım yok. Ee, onun haricinde ne yapabiliriz? Odun farmı için yeri göstermedim ben size. Onu da bir göstereyim. Belki başka bir yer uygun olabilir. Belki başka bir yer yaparız. Bilmiyorum. Şöyle göstereyim burayı da. Odun farmını da buraya yapacağız inşallah. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.